Merhaba değerli arkadaşlar, Kültür Hafiyesi'ne hoş geldiniz. Kültürü evinize getiren bu kanalın Sesli Hafiye isimli adı üzerinde sesli yani Gül Cemalimin görünmediği programının ilk bölümünde beraberiz. Bu ilk bölümde vaktiyle ABC gazetesine yazmış olduğum Abartılmış bir balon ne demek yazısından bazı kısımları sizlere okuyacak, bazı eklemeler yapacak, bazı kısımları değiştirecek ve konuyla ilgili düşüncelerimi yeniden gözden geçirmiş olacağım. İngilizce'de overrated. Bunu abartılmış diye çeviriyorlar genellikle overrated'ı. Yani fazla oylanmış, fazla takdir edilmiş anlamına da gelebiliyor. Bu tabirin balon olma durumu eklenerek dramatikleştirilmesine dayanan bir deyim oluştu. Bunu ben ilk defa Ekşi Sözlük'te gördüm. Abartılmış bir balon. Kültür hafiyesinin abartılmış bir balon olması diye bir başlığa da yarın öbür gün rastlayabilirim. Peki bu ne demek? Bir yandan eseri veya sanatçıyı, bir yandan da o balonu şişiren kitleyi aşağılamış oluyorsunuz böylelikle. Yani bu aslında bir balon, bu o kadar abartıldığı kadar değerli değil demiş oluyorsunuz. Burada balonu şişiren kitlenin illaki toplumun tamamı veya büyük bir kısmı olmasına gerek yok. Yani yeterince göze çarpan bir grup olması yeterli. Veya bu eseri veya sanatçıyı takdir eden kitlenin sesinin fazla çıkıyor olması da yine ya bu balon ya bunu niye bu kadar şişiriyorlar demek için yeterli olabilir. Peki popüler derken neyi kastediyoruz burada? Ben popüleri şöyle tanımlıyorum. Bir kişi veya meta benzerlerine göre daha fazla kişi tarafından ilgi görüyorsa ona popüler deriz. Günümüzde herkesin bildiği şarkılar mesela. Bazıları zamanın ruhu gereği sadece birkaç ay popüler kalabilir. Ama bazıları da çok uzun süre kalır. Mesela gitme sana muhtacım diye başlayan bir şarkıyı bugün benim jenerasyonumdan ya da daha ileri nesillerden gelen birisi bile rahatlıkla devam ettirebilir en azından bir mısra daha. Bu da demek oluyor ki popülerlik yıllara yayılabilen bir şey. Hayatta olmayı gerektirmiyor. Zeki Müren örneğinde gördük. İlla kültür, sanat veya yeri geldiğinde spor alemine ait olmayı da gerektirmiyor. Tarihi karakterler popüler kişiler olabilirler. Napolyon değil mi? İnsanlar reenkarnasyonuyum ben onun diyor yani artık o derece popüler olmuş. Yani ölmedi, içimizde yaşıyor noktasına gelmiş vaziyetteyiz. Ben oyum diyoruz. Ya da mesela Cengiz Han ya da mesela Julius Caesar değil mi? Bunlar da popüler figürler. Herkes bunların adını duyunca en azından kafada bir resim canlanır. Öte yandan mesela gerçekten yaşamamış karakterler de popüler olabilir. Raskolnikov, Quasimodo, Ödipus, Herkül. Bunlar değil mi? Bunlar bazıları mitolojik karakterler, bazıları da hiç yaşamamış roman karakterleri. Ama bunları biliyoruz. Bunların adını duyduğumuzda kafamızda bir tablo canlanabiliyor. Demek ki bunlar da popüler. Ben bunu şöyle sınıflıyorum. Birbirini tanımayan insanların iletişimine imkan veren mekanizmalar. Popüler budur. Bir köyün, bir küçük köyün de mesela popüler unsurları olabilir. Diyelim ki bir aziz Hristiyan köylerinde ya da bir Müslüman köylerinde bir veli, bir evliya değil mi? Olabilir. Bunlar o köyün kendi popüler figürleridir. Diğer köylerde bunların bir karşılığı yoktur ama o köyde vardır. İnsanlar bir ağaca gidip çaput bağlarlar. Bu popüler bir gelenektir. Sonra oraya İstanbul'dan öğretmen Kemal gider. Der ki bunlar geride kalmış der. O köyün kendi lokal değerini o şekilde görür. Neden? Çünkü ona bir şey ifade etmiyor.
Ama o köyün içinde onun bir anlamı var, bir değeri var değil mi? Böyle bakabiliriz olaya. O popüler bir şey ya da bir köydeki bir efsane diyelim ki. Dağa kız kaçıran bir adam, bir işte Dadaloğlu efsaneleri, Karacaoğlanlar bilmem neler değil mi? Bunlar lokal bir köye değil belki daha geniş bir çevreye yayılmış popüler ürünlerdir, popüler hikayelerdir. Ya da daha geniş çevreye yayılmış şeyler işte Battal Gazi Destanı, Hazreti Ali Cenkleri, Batı'da işte Avrupa'da Şövalye Edebiyatı, Chanson de Jestler, Gül'ün Romanı gibi efsaneler. Bunlar hep popüler ürünlerdir. Geçmiş zamanda halkın da üst düzey insanların da farklı versiyonlarını, farklı varyasyonlarını dinlediği ama herkesin az buçuk aşina olduğu şeylerdir ve bunlar zamanla milli kültürün de çekirdeğini oluştururlar. Dolayısıyla popülerden nasyonale, ulusala geçerler. Mesela Dante, Petrarch, Boccaccio İtalyan edebiyatının 14. yüzyılda önde gelen isimleri. Bunlar sonradan 19. yüzyılda modern İtalya kurulunca bir anda ulusal figürlere dönüştürülüyorlar. Özellikle de 20. yüzyılda bölgeleri veya milletleri aşarak uluslararası alanda popüler olabilen isimlere de rastlamaya başlıyoruz. Mesela Elvis Presley, ondan önce Frank Sinatra. Bunlar en azından Batı bloğu ülkelerinde çok popüler isimlerdi. Belki Sovyetler içeri sokmamıştır bunları, çok bilmiyorum orayı ama Türkiye'de hür dünyanın o zamanki tabirle bir parçası olduğu için bizde de bunlar çok popüler figürlerdi. Herkes Elvis Presley plağı için yurt dışına giden arkadaşlarına Allah rızası için bana da getir bir Elvis plağı getir diye ağlar zırlardı. Neden? Çünkü o Elvis o başlıyor böyle Maybe I didn't love you diye herkes bir anda oluyor yani. Böyle bir toplum, böyle bir dünyaydı. Elvis Presley popüler bir figürdü. Mesela ben o devirde yaşıyor olsam muhtemelen Elvis'e abartılmış bir balon diyebilirdim. Ama bunu ifade edecek mecra bulamazdım. Ancak yakın çevremdeki arkadaşlarımın sinirini bozardım, Elvis sever arkadaşlarımın. Ama sonra ne oldu? İnternet devreye girdi ve yeni bir dönem başladı. Artık hem sesinizi daha fazla insana duyurabiliyorsunuz hiçbir editörden geçmeden. Eskiden nasıldı? Bir gazetede yazabilirdiniz, bir karikatür dergisine girebilirdiniz vesaire vesaire. Bunların hepsi için bir takım aşamalardan geçmeniz gerekirdi. Ha bu aşamalar çok adildi değildi, orası tartışmaya açık ama neticede herkes herkese ulaşamazdı. Bugün öyle değil. Bugün internette ben açayım bir Zagor'un tüfeği diye bir anonim hesap, önüme gelene söveyim oradan. Bir sürü kitle elde edebilirim. Benim gibi düşünen insanlar gelirler, der ki evet çok güzel sövüyorsun, hadi şuna da söv, beraber sövelim biraz da demeye başlarlar. Benim gibi düşünmeyen insanlar da sen onu nasıl söversin, sen kimsin diye gelirler. Öyle olunca ortada çok güzel, çok kocaman bir kitle oluşuyor. Herkes birbirine nefret ediyor. Ama herkes burada. İçimizdeki öfkeyi atmaya geldik. Zaten kurulduk kurulduk, trafikteki adama sinir oldum. Şimdi insan adamı dövmeye kalksam ya o beni döverse, ya adamın bıçağı varsa, silahı varsa şimdi o riske değer mi? Değmez. Eve gideyim, açayım interneti. Birisi sevdiğim filmi beğenmemiş. Altına döşeyim. Klavye delikanlısı modunda kavga edeyim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani insanların içinde öfke var ve bu öfkeyi bir şekilde atmaya çalışıyorlar. Bir başlık açıyorsunuz. Oh mis gibi altına artık cümbüş. O bakımdan yani bu da yeni çağımızın bir özelliği. Bunu iyi ya da kötü değil. Böyle yapacak bir şey yok. Allah sonumuzu hayretsin diyerek Artık yeter diyorum ve bu haftalık bu bölümün sonuna gelmiş bulunuyorum. Bu formatı beğendiyseniz lütfen alta yazın. Bu yazının orijinal versiyonunu da link olarak alta koyacağım, ABC gazetesindeki versiyonunu. Başları biraz daha benziyor ama sonradan bayağı bir değiştirdim. Biraz doğaçlama yaptım. Vitesi boşa aldım yani. ABC'deki diğer yazılarıma da bakabilirsiniz. Hani bak şu yazıyı beğendik, işte onu da yapsan güzel olur bu formatta, bu programda diye yazabilirsiniz. Ben de sizin isteklerinizi göz önüne almaya çalışırım, bir söz vermiyor olsam da. Bu haftalık Sesli Hafiye'nin sonuna geldik. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, bizi arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ihmal etmeyiniz diyerek size veda ediyorum. Gelecek içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça ve kültürlü kalın.